Heyecanlanma.
Hadi Ela.
Hoca nerede hoca?
Sadece kol kullan. Hoca nerede oğlum? Hoca yok lan.
O zaman biz buradan çok bağıracağız.
Haydi la.
Hadi Ela!
Evet.
Yaparsın!
Bir daha. Ne yapıyor bu?
İkisine de puan verecek.
Salak. Biri kırmızıya biri maviye kaldırdı.
Ha kimseye puan yok. Oğlum bizim hoca nerede?
Oğlum boş ver biz bağırıyoruz ya yeter. Evet. Helal. Bir daha helal bir daha.
Çok güzel Ela! İşte bu!
Evet. Bir daha bir daha.
Bir daha!
Vur gir.
Vur bir daha!
Bas bas bas. Çıkacaksın çıkacaksın.
Oğlum bağırırken terledim ya.
Ela bir daha bir daha. Tekme kullanma sen.
Ela aynısı! Aynısı!
Vur vur vur. Ön kol.
Hadi vur.
Ön kol gel.
Ya!
Ya çıkma şu çizgiden.
Çıkma çıkma!
Ön kol kullan. Bırak tekmeyi. Bırak tekmeyi bırak. Kol kullan kol.
Ela!
Boş.
Ön kol!
Geldi.
Memo al konuş lan. Alper'in annesi.
Hadi Ela.
Kol kullan Ela bir daha. Bir daha. Ya ulan nasıl çizgiden çıkıyorsun? Bırak tekmeyi bırak. Lan kol kullan. Ulan orada tekme atacağına kol vursaydı puan daha. Bir daha. Çık çizgiden çıkacaksın.
Çıkma.
Çıkma çıkma çıkma.
Çizgiden çıkma.
Kaç kaç. Bir daha. Evet. Bir daha vur. Ne cezası ya?
Nasıl olmadı ya? Tutmadım ya.
Tuttu demedi ki. Haydi Ela.
Hadi Ela.
Bir daha. Evet. Helal. Çok iyi.
Aga ben, aga ben totem yaptım bak çık.
Giriyorum birisi puan alıyor bize.
Yönetmen gelme buraya.
Al al telefonu koy.
Hadi Ela bir daha.
Hadi Ela!
Evet. Kapat. Sakın çıkma çizgiden.
Hadi Ela!
Çizgiden sakın çıkma.
Hadi Ela.
Çıkma çizgiden.
Çizgiden çıkma! Kaç!
Çizgiden çıkma.
Çıkma!
Çıkma çizgiden.
Çok güzel!
Evet.
İşte bu!
Çıkma çizgiden sakın.
Çizgiden çıkma.
Çıkma.
Çıkma!
Çıkma.
Çıkma.
Çıkma!
Kaç kaç. Çıkma. Evet.
İşte bu!
Helal.
Çok güzel!
Helal.